Ailenizin yasa dışı bahisçisi Şerif geldi. Bugünkü bahisleri açıklıyorum. Bir, horoz dövüşü. Aranızda bu horozla dövüşmek isteyen var mı? Divriği Doğu'nun Las Vegas olacak sloganıyla yola çıkan Şerif'ten ikinci bahis önerisi. Bugün ben mi ölürüm, bu emmi mi? Bahisleri sadece on sekiz yaşından küçüklere oynatıyorum. Oynamak için çoluğunuzu çocuğunuzu gönderin. Ben dükkanda olacağım.
Fiziksel olarak kendini hazır hissediyor musun bu işe? Çünkü kovalamalar olacak. Genelde kovalayacaksın ama bazen de kaçman gerekecek. Yapabilirim diyor musun?
Kovalamaca benim işim efendim. Adeta usta bir avcı gibi. Hiçbir kaçan kurtulamaz elimden.
Genelde sokaklarda dolaşacaksın. Tehlikeli de olacak illaki. Buna hazırlıklı mısın?
Sokaklara alışım ben efendim. Zaten eski işim de sokaklardaydı. Tehlikelerini biliyorum yani. Pazarlama yaptığımda da sokaklardaydık genelde. O yüzden sokaktan gelecek her türlü tehlikeye hazırlıklıyım yani.
Sana mıntıka versek, git bu mıntıkayı denetle desek, denetleyebilir misin?
Ee, öncelikle buyurun efendim.
Hmm, rüşvet.
Rüşvet? Yo, anamgil göndermiş gibi düşünün. Teşkilatın gücünü arkama alırsam denetleyemeyeceğim hiçbir şey yok efendim.
İşe alınırsan kendini on yıl sonra nerede görüyorsun?
Anlamsız bir soru bence.
Neden? İşe girmek istemiyor musun?
Sınavda mıyız? <laughs>
Tebrik ederim kardeş. Mülakatta kaydırma yapını da ilk defa görüyorum.
Allah! Oldu mu lan iki saat? Nerede kaldı bu adam? Şşş. Alo, cevap versene lan. Lideriniz bir şey sordu. Oldu mu iki saat?
Nasıl? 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 Oh, şuna bak Cem şuna. Hemen benim bir şey yazmam lazım buna. Ne yazayım ben buna? Bir şey söyle. Ne yazayım?
Bizim iş teknik hocasının bir lafı vardı, onu yaz. Sarışın sevme çillenir, kızıl sevme kirlenir. Seveceksen esmer sev, sevdikçe şekerlenir. Yapıştır.
Buna ne diyorsunuz? Buna ne yazayım?
Tövbe estağfurullah.
Gideri var, bunun da gideri var. Ee, şey yaz. Annem her sabah uyanıp aynaya baktığında herkesle gülüşürsün ama en afilli kahkahayı benimle atarsın balım der.
Anam.
Yaz, onu yaz.
Ne oluyor kardeşlerim? Tam olarak şimdi ne yapıyorsunuz yani burada?
Artık biz işe girdik reis.
Ee?
Elde titremekten de bıktık reis.
Ha?
Face'te profil güncelleyip karıya kıza salça oluyoruz.
Ben olamıyorum işe giremediğim için. Tabii bir de ne iş yapmaya kalksam gelip kapatıyorsunuz orayı. Zaten grupta bir ağırlığım da kalmadı. Sağ kol muyum, orta bacak mıyım belli değil.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne bu, bu ne, bu ne, bu ne? Bir tarafta tablet, bir tarafta telefon, ortada laptop açık. Anasını ağlattınız varlısı. Ümdünüz, ümdü. Aha vereyim kürdanla da bağlan.
Kapat! Hasta mıdır nedir? İş yapmaya geldik oğlum buraya.
Lan oğlum Facebook'tan aradılar ya. Sitenin arama tuşunu bozmuşsunuz. Büyük Hilmi'nin aziz dostu Mark Zuckerberg'e mahcup ettiniz beni.
Git ona söyle.
Evet.
Onun sıfatını mezar taşına profil fotosu diye bastırıp cümle aleme layıklatırım.
He he söylerim. Neyse neyse benim konu ne oldu? Bir şey geliyor yine. Ne bu?
Bu kağıttaki adama gidip rica edeceksin. Her şey onun iki dudağının arasında. Onu ikna ettin ettin.
Edemedim.
Niye edemedin? Bu barı unut.
<laughs> Ya bu muydu çareniz? Bunu baştan söylesenize. Beni niye iki saat beklettiniz?
Yahu yemek yedik. Aç mı kalsın bu çocuk bütün gün burada?
Neresi çocuk bunun ya? Bizim orada böylelerine emmi diyorlar emmi. Bütün mutfağı emmiştir bu ya.
Ama Hilmi şunu sakın unutma. Kendini çaresiz hissedersen en yakın dostun duvardır.
Duvar mı?
Anlamadı mı?
Yo.
Yahu duvar.
Ne duvarı ya? Ne var ya duvar?
Ulan bambaşka bir şey söyleyecektim. Arkasını dönünce refleksle kaçmaya başladık. İnşallah anlamamıştır lavuk.
Hilmi duvarı anlamadı. Bu gerizekalıları hiç anlamadı.
Oğlum yavaşın lan yavaşın. Biziz lan biziz lan. Allah Allah. Oğuzhan sen bu taşlama işini bayağı yanlış anlamışsın yani. Görüyor musun abisi? Mahalleye kaos hakim olmuş. Her zaman dediğim gibi. Üçüncü Dünya Harbi'ni bilmem. Ama bunun dördüncüsünde taşlarla sopalar kullanılacak.
Ne yapsınlar abi? Hedefte kendileri var sanıyorlar. Hedeftekiler biziz biz. Rahat olun. Daha düne kadar hayran mektupları alan ben tehdit mektupları alır oldum.
Geçmiş olsun. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz ki. Yalnız bildiğimiz bir tek şey var. Bunu yapanlar kesin mal. Mecaz yapmıyorum ha. Bildiğin mal yani. Bizim arabayı patlatacağız diye yola çıkıp el alemin arabasını yakmışlar. <laughs>
Yalnız şimdi öyle değil mi? Araba bu araba. Araba arabaya benzer değil mi?
Neyse ney, mahallenin kenetlenmesi. Daha da önemlisi mahallenin biricik değerlerine, bizlere, Metin ve Ali'ye sahip çıkması gereken zamanlar bunlar. Okey?
Birilerinden bir şey duyarsanız mutlaka bize haber edin. Biz şimdi gidiyoruz. Sizi de seviyoruz. Hadi. Hadi eyvallah. Aha.
Abi hadi arabayı patlattın. Niye bize söylemeden adamlara tehdit mektubu yolluyorsun?
Kim ben? Hiç aklıma gelmedi ki gelse yollamaz mıyım?
Ee, sen yollamadıysan kim yolladı? Bu iki angut yollayacak değil ya. Kim yolladı lan bu mektupları? Kim yolladı acaba? Ya da kimler?
Abla ne yapıyorsun orada? Eğleniyorum.
Lan yine mi parmak? Ben niye her seferinde yiyorum bu numarayı ya? He? Ama insanız işte. Ümitsiz de yaşanmıyor.
Abla uğraşmasana çocukla. Niye ya? Eğleniyoruz işte. Hem her defasında yiyor numarayı.
Ne numarası? Abla hazırlansana, çıkıyorum ben. Hadi sen de işe geç kalacaksın.
Aa ben sana söylemedim mi? Patron dedim ki buranın havasını değiştirmemiz lazım dedim. O da tamam dedi. Bir hafta tadilat var. Bir hafta tatilim yani. Oo üstelik paramı da alacağım.
Ha ondan keyfin yerinde.
Evet ya vallahi Eda var ya en son ilkokulda kar tatili verdiklerinde bu kadar sevinmiştim.
E ne yapacağım bir hafta?
Ne yapayım işte öyle evde dinlenirim. Emrah'la eğlenirim. Öyle.
Abla o kar tatillerine de çok sevinirdik. Ama anamız babamız dışarı çıkmamıza izin vermezdi. Evde kös kös otururduk hatırlıyorsan. Sakın ha evde durma. Çık dolaş. Eğlenmene bak ya. Neler geldi başımıza son günlerde. Vallahi ben senin yanında olsam bir dakika durmam evde. Çıkarım dışarı. Oo, bütün gün keyfime bakarım.
Öyle mi diyorsun? Ya aman ne var ya ben eğleniyorum Emrah'la.
Hasta adamım ben. Eğlenmeyin benimle. Duygularımla oynamayın. Eda kız. Banyoyu kullanacak varsa da girsin hemen bak yoksa benim işim var.
Ne bileyim ya. Hava da soğuk.
Abla çık dolaş eğlen. Bak bununla da çok fazla evde yalnız kalma.
Neyse ya. Banyo acil değil de çamaşır yıkama günü olsun mu bugün? Birbirimizin kirli çamaşırlarını yıkarız.
Aman evet ya evet evet ben çıkayım eğleneyim hem de çok eğleneyim evet.
Kollu kumar makinesi gibi çıktı şerefsiz makina. Ocağıma incir ağacı dikti.
Al sen bunu öbür katta oyna. Biz Feyyza ile özel bir şey konuşacağız.
Gayret ederim.
Sevimli Toraman. Canım, seninle Kartal hakkında konuşmamız lazım. Son günlerde kafası pek yerinde değil.
Son günlerde mi? Adamın ortaokul diploması sahte be. Bunu nasıl mezun ettin diye sorarlarsa diploması sahte derim diye müdür gidiyor. Bizzat kendisi sahte diplomayı bastırıyor, Kartal'ın eline veriyor. Ben kendimi bildim bileli Kartal'ın kafa yerinde yok yavrum.
Hayır, ben yardım edelim manasında söyledim. Yoksa daha öncesi de var. Okumayı öğrenmeye çalışırken bu bilgiler gerçek hayatta ne işimize yarayacak diyordu.
Yani buna nasıl yardım edebiliriz ki?
Ya bu bir süredir yalnız takılıyordu. Ben de sen olunca pek vakit ayıramadım. Garibim yalnızlıktan bunalmış olacak ki bana geldi. Ya Feyyza ya ben dedi. Ben de çocuk daha kötü olmasın diye Feyza'dan ayrılırım dedim.
Ne yapacağız şimdi o zaman?
Ya Kartal'ın yanında dümenden kavga edip bir süre bizi kimsenin göremeyeceği yerlerde buluşacağız.
Hmm. Bizi kimsenin göremeyeceği bir yer. Acaba samanlıkta mı buluşsak?
Yok canım ne samanlığı. Ne yapacağız samanlıkta buluşup?
Bir ağzımla söylemediğim kaldıydı. Onu da yakında söylerim zaten.
Hayrola kanka sen niye gülüyorsun?
Şaşırdım be kanka. Lise boyunca birlikte takıldık ama anca fark ediyorum. Klonmuşsunuz ya lan siz.
Ay herif lisedeyken de üst insandan hallice olduğu için bu ucubelerden başka kimse onunla arkadaşlık etmiyordu tabii.
Var ya en yakışıklısı bile yanında yıkık dökük duruyordu kızım. Ay tabii o fantastik dörtlüyü geç. Onların hiçbir şansı yoktu.
<laughs> Yalnız o günler geride kaldı be Denizciğim. Şimdi hepimiz iş, güç, kariyer, para sahibi adamlarız. En azından bir kısmımız.
Ee, ne olmuş?
Yani diyorum ki Deniz'im, eskiden olanak yoktu. Ama şimdi senden dökülenleri toplayabiliriz Deniz'ciğim. Yok mu şöyle elinde çıtayı düşürmüş, konfor arayan cıvırlar?
Ya sen git Allah'ın divriğinde beni en yakın arkadaşımla aldat. Önce Feyza'ya da kızdım tabii. Ama buna nasıl kızgın kalır insan? Ay şu sevimliliğe bakın Allah aşkına. Seni yerim, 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 yerim.
Benim reel ve sanal tüm arkadaş çevremde nüfuz etmediği bir neşeyle sen kalmıştınız. Siz de boncuk gibi arka arkaya dizdi mübarek. Kulübe hoş geldiniz. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne kulübü? İkinci yıl lisesi Açık Deniz'de Yelken Kulübü. Şu salonda görmüş olduğum bütün kızların hepsi bu kulübün üyesi tatlım. Deniz bana sadece yirmi sekiz kadınla birlikte olduğunu söylemişti ama.
Ne? yirmi sekiz mi? Şubat ayının skorunu söylemiştir o sana güzelim.
Şu hatunu çıkaramadım ben ya. Hani cımbız gibi olan.
Feyyza ya o. Hani favoriler güçlü diye kıskanıyorduk ya.
Vay, olumlu gelişme göstermiş.
Ee ne de olsa Deniz abinizin tornasından geçti oğlum.
Kartal.
Vallahi mı? Deniz, şu kızı bana ayarlasana be. Kurbanın olayım. Tamam, o kadar güzel değil ama en azından körpe. Gideri de var, işimi de görür. Hem nefes de alıyor. Heh, bak bu kıyağı yap bana. Ne dilersen dile benden. Üstelik duydum ki orada burada garsonluk yapıyormuşsun. Sana daha güzel kapılar açabilirim.
Kartal.
Buyur kanka.
Tavayı bir versene.
Ah.
Ah. Sıcak tarafını neden veriyorsun oğlum? Neyse dert değil.
Lan! Oğlum bir tabar adam çıktı lan dışarıya. Niye kaydetmiyorsun? Görevine saygın olsun azıcık. Vazife namustur. Şu kravatını da düzelt. Oğlum Kartal yapıştır.
Ne olmuş burada? Pakistanlı mülteciler mi bunlar?
Bak bak Deniz orada.
Deniz, Deniz. Hadi uyan, biz geldik. Altı saattir dışarıda kızların gelmesini bekliyorum. Popişim buz bağladı. <laughs> Abimlerin düzenlediği partiden ne olacak ya? Gele gele iki tane kız gelmiş.
Hadi kimse uyanmadan kalk bize gidelim.
Bu kuramanjalardan kurtulalım hadi çabuk.
Siz hayırdır ya? Ne ayaksınız kızım? Gelmişsiniz burada benim mahalle ortamıma lagaluga yapıyorsunuz. Ben bu insanlar olmadan hiçbir yere gitmem.
Salak mısın sen ya?
Harbiden salak bu çocuk ya.
Hem benim gönül gişelerim çoktan kapandı. Buradaki abilerime, kardeşlerime bir daha laf ettiğinizi duymayacağım. Biz birbirimize çok yamuklar yaparız ama kimsenin bize yamuk yapmasına müsaade etmeyiz. Şimdi voltanızı da alın gidin buradan.
Kızlar, ben sizin seviyenize düşmek istemem ama sizin insanlığınızı sikem.
Ulan sana helal olsun be. Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. İşte aradığımız mahalle ruhu bu. Koçum benim. Ulan ne kerizler var be. Aslan kardeşim benim.
Deniz ekmeğini niye yemedin oğlum? Diyette misin?
Deniz, şu yapmış olduğun kerizliği var ya, Allah nasip ederse sana ölüm döşeğinde bile hatırlatacağım abisi. Süpersin. Mal bu mal.
Gönül gişelerim kapalı dediğim bendim değil mi kanka?
Sen.
Bence güzel partiydi ya. Eğlenceliydi yani.
Bence de harikaydı.
Hiç bu kadar eğlenmemiştim ya. Mükemmel. Coştukça coştuk ya. Gerçi bunu anlatmaya bile gerek yok. Yeah. Bence bunu bir daha yapalım. Yeah.
Yanık. Çok iyi sıvazladık.
kırk yıllık club'ım böyle parti görmedim.
Loveland bir bu iki.
Ya güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Eğlendim.
Demek ki erkek erkeğe de parti yapılıyormuş.
Aynen.
Güzel yani. Ben...
bin üç yüz yirmi altı normalde Deniz'in okul numarasıymış. Lakabıymış yani. bin üç yüz yirmi altı oradan geliyor. Sonra bana şöyle bir mesaj attı. Senden öncekileri saymam ki Feyzam. Ama senden sonra sadece bire kadar sayabiliyorum. yirmi sekiz doğruymuş. Ama olsun yine de bin üç yüz yirmi altıdan daha küçük değil mi?
Ne anlatıyorsun sen fısır fısır? Ha? Arabamız burada beyler. Yalnız çok iyi koruyorlar.
Abi biz bu işin peşini bıraksak mı? Hırsızlık büyük günah. Kul hakkı sonuçta ya.
Ya bu araba bizim projemiz değil mi aslanım? Bir insan kendi arabasını geri aldı diye niye girsin günaha ya? Şöyle düşün bak. Şimdi biz bu arabayı çalarsak kimin kul hakkına gireceğiz?
Bizim.
E işte ben sana hakkımı helal ederim. Sen bana hakkını helal edersin. İki kul hakkı birbirini lambırası eder. Hiç matematik bilmiyorum Metin.
Öyle diyorsan öyle olsun o zaman abi. Kendi arabamızı çalalım.
Beyler en büyük hırsızlık zaman çalmaktır. Bırakalım goy goyu.
Aman ne büyük laf. <laughs> Aman ne büyük bilgelik. İyi güzel diyorsun da Yiğit Efendi. Şu kapıdaki dört tane action man'i nasıl geçeceğiz? He? Öpücük vererek mi geçeceğiz?
Şöyle yapacağız. Önce kamyoneti çalacağız.
Üzerlerine son sürat süreceğiz. Kaçmaya bile fırsat bulamadan langır lungur kamyonetin altına girecekler. Altımızdayken kamyoneti ileri geri yapacağız ki öldüklerinden emin olalım. Sonra Ali kamyonetten aşağı atlayacak. Kürekle adamların kafalarını ezecek ki öldüklerinden emin olalım. Sonra içeriye gireceğiz, arabayı alacağız. Çıkarken de mekanı patlatacağız. Nasıl plan?
Sonra geri dönüp bakalım ki patladığına emin olalım. Ya o kadar abartmaya gerek yok ya. Onu çalgı çengi iki de yaparız değil mi? Şimdilik daha böyle klasik, daha basit bir taktik kullanalım. Bayılsınlar yeter. Ben gelmeden bu peçetelere eter sürdüm. Yani burunlarını silseler yeter. Nasıl plan?
Bravo. Congratulations. Amazing plan Ali Bey amca. Molto bene, tutti frutti. Artık seksen yedi sene aynı anda şu dört kişinin burnunu silmesini bekleriz.
Onu da düşündük. Boş yere mucit değiliz aslanım. Şimdi efendim, şarjlı elektrik süpürgesini tersine çevirdim. Torbasına da envai çeşit baharat koydum ki hapşursunlar diye. Şöyle çalışıyor.
İyi de abi ne kadar baygın kalacaklar onu nereden öğreneceğiz bileceğiz ya.
Metito sümüğün akmış. Peki bu soruya bir cevabı var mı müptezel mucit?
Günaydın. Anne kombiyi aç, yıkanmam lazım.
kırk yedi dakika. Tam kırk yedi dakika baygın kalacaklar. Yani kırk yedi dakikada arabayı götüreceğiz.
Konsantre olamıyorum ki ya. Halen kafamda yüz bin dolar var. O zaman geriye tek bir şey kalıyor. Bu mendilleri bu heriflere kim verecek?
Onları ürkütmeyecek, sempatik yüzlü, böyle sevimli birisi lazım bize. Böyle bal gibi bir şey olması lazım yani.
Yani ben.
Mal demedim, bal dedim.
Kartal! Oğlum! Nerede lan bunlar? Mecburen adama kartal diyoruz ya. Duyan da matah bir şey sanacak. Ulan babası, madem kuş ismi vereceksin, şöyle saksan desene beline kazmayla giriştiğime. Kartal! Hilmi merakına yenilmedi ama en azından berabere kaldı diyelim. Neredesin acaba? Deniz! Deniz! Ne? Kaç! Lan sen kim oluyorsun da büyük Hilmi'yi bir ölümlüye denk görüyorsun? Hadsiz! Sen de biliyorsun. Biliyorsun gerçeği. Hepiniz öğrendiniz.
Ee, ben yirmi beş yıldır hiçbir şey öğrenemedim ki Hilmi Bey. Lütfen kimi neyle suçladığınıza dikkat edin. Feyyza mıyım ben? Sesinizi bir an ben Deniz'e benzettim, o kadar.
Fakir gibi değil mi sesin? Böyle onurlu, mağrur, zengin sever ama itaatkar. Anam! Bittim ben, bittim.
Yok ya, kapı kapalıydı. Sesin ondan bir tok geldi galiba bana. Hilmi Bey, acil bir emriniz yoksa ben odama çekiliyorum.
Odama?
He, orada kimse üzmüyor beni. Orada bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri yok. Ben varım. Duygularım var, içimde taşıdıklarım var. Doğmamış güneşim nereden batsın, bırakın hayatım dağınık kalsın. Ceyhan Prensi Adana. Müsaadenizle.
Hilmi Bey! Hilmi Bey! Hilmi Bey! Geldiniz mi? Ben birikmiş izinlerimden kullanmak istiyorum da Deniz hala ortalarda yok. Eğer izin verirseniz hastanelere ve polise haber vermek istiyorum. Derya Hanım'a sordum, o izin verdi. Hilmi Bey'e de bilgi ver dedi. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben gidiyorum.
Feyyza! Kartal çık dışarıya, çık! Size önemli bir duyurum olacak. Çocuklar, bildiğiniz gibi bazı üzücü olaylar yaşandı. Hayat kırbacını eline aldı, elem ve kederle sırtıma sırtıma çalışıyor. Ama ve lakin giden gitti, kalan kaldı. Bize de bu acıyla yüzleşmek düştü.
Öyle demeyin Hilmi Bey ya. Deniz dönecek.
Ne denizi lan? Okyanusu dönsen anay. Beş milyon dolarım gitmiş benim. Sen hala deniz diyorsun ya. Tabii siz de hazır bu adam para kaybetmişken haklı olarak havalara girdiniz. Ne korku kaldı gözlerinizde ne de saygı. Ben her şeyin farkındayım. Kendinizden bildiniz beni. Örselediniz.
Yok Hilmi Bey. Derya Hanım izin verdi. Yemin ederim öyle dedi.
Büyük Hilmi hep iftiharla şöyledir. Karakterli olacak kadar fakir değilim. Tamam kabul, artık daha fakirim. Bu yüzden de karakterim biraz daha gelişti. Bir koç, bir sabancı, bir durgun değilim artık. Hilmi şimdi sizden nazikçe rica ediyor. Lütfen, bakın lütfen diyorum. Bana yardım edin ve Hilmi o eski güzel günlerine geri dönsün. Mahallenizin ve hayatınızın o büyük değerini koruyun. Milli bir başarı hikayesini heba etmeyin. Onu yeniden zepzengin yapın. Bildiğiniz her zaman merak edilebilir ama koca Hilmi kolay yetişmez. Kartal, sen gazetecilere git. Lansmanımız var, gelin de.
Baş üstüne.
Feyyza, sen de şöyle gösterişli bir yer tut. Ben de yeme içme işleri için Derya'mın yanına gideyim. Çalışanlarım, lütfen yapın bu iyiliği. Değerli çalışanlarım, Hilmi'yi kurtarın. Yeniden büyük yapın. Hadi. Ünlüler. Ne ünlüsü lan? Büyük Hilmi, büyük Hilmi, büyük Hilmi. Anam ne oluyor ya bana? Fakir gibi hissediyorum. Hilmi bu duyguyu hiç sevmedi. Oh, iyi geldi vallahi. Kendimi biraz iyi hissettim. En iyisi ben bu halde Derya'mın yanına gitmeyeyim. Eve gideyim. Tamam belki küveti parayla dolduramam ama böyle üstten akıtıp duş alırım. Evet. Bir de bir... Bir de bir... Söyleyemiyorum. Onu bile söyleyemiyorum. Ana!
Seyirciler hazır mıyız?